Bu soru da güzel bir soru arkadaşlar. Nitelikli dolandırıcılık suçunun cezası kaç yıldan başlar? T C K yüz elli sekizinci maddesinin alt sınırı üç yıl, üst sınırı on yıldır. Lakin arkadaşlar burada bizim için önemli olan durum nedir? En fazla gördüğümüz durum nedir? T C K yüz elli sekiz bir F ve T C K yüz elli sekiz bir L'dir. T C K yüz elli sekiz bir F ile T C K yüz elli sekiz bir L bu suçların alt sınırı dört yıldır, üst sınırı on yıldır arkadaşlar. Lakin bu suç fiili üç veya daha fazla kişi tarafından işlenme süreçleri meydana gelirse, T C K yüz elli sekiz üç eklenme durumları olursa, T C K kırk üçüncü maddesi zincirleme suç hükümleri eklenme süreçleri meydana gelirse arkadaşlar, ondan sonrasında verilecek ceza on yılı geçebilir. O sebeple çok sert suçlardır. Soruyorsunuz hocam bu suçlarda uzlaşma durumları gelebilir mi diye. Suç fiiliyatında arkadaşlar bu durumlarda suçun üst sınırı çok üst noktalara geldiği için ve belli örgütlü suçlar T C K yüz elli sekiz bir F kapsamında olduğu için uzlaşma durumu çok beklemiyorum arkadaşlar. Lakin buna göre belirli çözümler gelir mi? Bekleyeceğiz. Sonuçta karar verecek olan devlet büyüklerimiz.